Zıpkınla balık avı sporuyla e, ilgileniyorum yaklaşık otuz yıldır. Belli, belli bir seviyeye kadar getirdim bu sporu. Milli takım seviyesine kadar yükseldim. Ülkemizi temsil ettim yurt dışında. E, şu anda da işlerimden arta kalan vakitlerde e, vakit buldukça denize çıkmaya gayret gösteriyorum. Birkaç gün önce yüz kilonun biraz üzerinde bir balık avlamak daha nasip oldu. Daha önce yüz kilo üzeri iki tane balık avlamıştım. Bir tanesi iki bin on altı yılında, bir tanesi iki bin yirmi iki yılında. Bu sene de işte birkaç gün önce avlamak nasip oldu. Yani tabii mutlu ve gururluyum. Bu tarz balıkları, bu tarz irilikteki balıkları herhangi bir yardımcı ekipman olmadan, e, şamandıra sisteminden bahsediyorum, avlayabilmek gerçekten çok zor. E, tabii ki şans faktörü de devreye giriyor. Ama yılların vermiş olduğu bir tecrübe de mevcut. Bu tarz büyük avlar yaptığım için nispeten daha kolay e, avlayabiliyorum, öyle söyleyeyim sizlere. Tabii biraz uğraştık. E, çok ciddi bir derinlik yoktu. Aslında planlamadığım bir noktaya akıntılarla düşmüştüm. Sanırım böyle dokuz on metre civarı bir derinlik vardı. Hiç de beklemediğim bir anda karşıma çıktı. E, fakat soğukkanlı kalabildim. Atışı yapmadan dört beş saniye önce gördüğüm için atış öncesinde avımı planladım ve ona uygun hareket ettim. Sanırım kırk kırk beş dakika civarı bir zamanda da balığı zapt etmeyi başardım. Yani böyle yüz on kilo civarında önceki balıklara kıyaslayarak şey yapıyorum. Boyu benden biraz daha fazlaydı. Tahmin ediyorum bir seksen civarı.